Anne biz dışarı çıkıyoruz. Yemeği ocağa koydum. Isıtır yersin.
Yeter artık, bıktım babandan. Devamlı altını pisletiyor, yemeği üstüne başına döküyor.
Anne, misafirler gelmek üzere, sen odana geç istersen şimdiden.
Tamam kızım.
Baba, biliyorsun üçüncü çocuğumuz oldu. Eve sığmıyoruz artık. Sana bir yer bulduk.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı.
Anne, Hafta sonları muhakkak ziyarete geleceğiz. Merak etme.
Görünmez bir yara, acısı çoktur.
Hanım, köfte aldım. Babam sever. Sana zahmet, yap da yiyelim.
İyi yapmışsın bey. Hemen yaparım.
Ruhumda sızı, oy, oy, ruhumda sızı.
Oğlum, vallahi size yük olayım. Bu halim içimi yakıyor.
O nasıl laf baba? Sen benim atamsın. Sana kurban olayım. Burası senin evindir.
Vallahi hanım, annemi bize aldıktan sonra Allah işlerimi bereketlendirdi. Allah senden razı olsun.
Senden de bey, senden de.
Ben senden mal mülk istemeyeyim baba. Başımızda ol. Bu evde kal. Başka bir şey istemem.
Allah rahatlık versin anacığım.
Sana da oğlum, sana da.
Rabbim, ben evlatlarımdan razıyım, sen de razı ol. Amin.
Kurşunsuz, hançersiz, kansız bir yara.
Aslında söylenecek çok şey var ama biz bir ayet bırakalım bugün.
Hiçbir tabip buna.